Arkadaşlar, Aesthletic serisinin on dördüncü videoya hoş geldiniz. Bugün ilk defa bu serinin uzun koşusuna çıkacağız. Dedik Ironman'e hazırlanıyoruz falan, işte koşu, yüzme, bisiklet bilmem ne falan filan derken bir sürü koşu antrenmanı attık ama hiç uzun koşu atmamıştık. Bugün günlerden pazar ve dün izlemeyenler için spor salonunda bizim festival vardı. Ve festivalde Vadim abi geldi. Vadim abi de benim burada Viyana'daki abilerimden. Ha, onlar her pazar daha yirmi kilometre koşuya çıkıyorlar ve işte dedi işte Tunahan biz yarın koşuya çıkacağız falan filan. Gel istersen. Ben de seve seve abi dedim. Takip edenler varsa diğer videolardan normalde bin dokuz yüz kalori civarı almaya çalışıyorum. Diyetteyim işte yağ oranımı düşürmek için. Ama işte bu yirmi kilometre bir de özellikle dağ koşusu olduğu için çok yokuşlu, inişli yokuşlu falan. Çok kalori harcayacağımdan dün gece, dünkü videonun açıklama kısmına da yazmışımdır. Zaten akşamüstü belli oldu bizim koşuya gideceğimiz. Marketler de kapanmıştı Viyana'da. Benim de bin dört yüz kalorideydim. Koşacağım için yarını bin dokuz yüz kalori yerine iki bin dört yüz kalori al-, alayım dedim. Bir beş yüz kalori ekstra, bir de hafif de karp yüklemiş olurum. Koşuda o depolarım, işte kasların içindeki depoları da kullanırım böyle yavaştan karpları dedim. O yüzden dün iki bin dört yüz kalori yedim dünkü videoda ve akşam işte gece bir McDonald's açık buldum. McDonald's'tan hamburger aldım. Double cheeseburger, bir de bir tane dondurma aldım. Öyle iki bin dört yüz kaloriye tamamladım. Şimdi bugün de büyük ihtimal iki bin üç yüz iki bin dört yüz kalori alırım. Koşudan önce bir şeyler yedim. Bal falan sıktım üstüne. Koşudan sonra da bir tık daha karb alırım. Çünkü koşu cidden ağır oluyor. Karb da sadece enerji vermez, toparlanmaya da yardımcı olur arkadaşlar bu arada, bunu bilmeyenler için. Koşudan önce ki bu koşu esnasında da içilecek. Vadim abim getiriyor, jel falan getiriyor. Ve elektrolitim var. Elektrolit bu durumlarda çok çok işe yarıyor. Hem çok terleyeceğim. Yazın şu an gerçi çok sıcak değil Viyana'da. Hem işte kaybettiğim o mine-, sodyum olsun, potasyum olsun, magnezyum, aklınıza gelen tüm minerallerden o terle çıkan bu bir nebze de olsun onları tamamlamaya çalışıyor. Elektrolit öyle çok fitness, sadece fitness yapıyorsanız çok gerek yok. Ya da böyle çok nemli bir yerde yaşıyorsunuzdur, çok terliyorsunuzdur. O zaman belki çok hafif de yine ona, ona da çok gerek yok yani. Koşu artı fitness, mesela akşam da kol antrenmanına gideceğiz. Onu bahsetmeyi unuttum. Benim için yüzde yüz şart bir şey. Öyle koşuya gideceğim. Koşuda dağda olduğumuz için de öyle kamera falan götüremiyorum. Telefonu taytın cebine koyacağım. Arada bir yatay çekerim. Sonra akşam tekrar kol antrenmanına giderken konuşuruz, muhabbet ederiz. Kol antrenmanında atarız dört hareket. Öyle bugünün menüsü böyle. Zıplayacağım mı abi?
Yes. This is Vadim's turn. He always runs there, but we have to run here. Always.
This before tonight?
Ee,
YouTube'a açacak mısın seni?
e. Felaket güzel hissettiriyor hayat şu an. Bugün iş yoktu, pazar günü. Sabah on yedi kilometre koşumuza da gittik şu an koşudan sonra. Akşam sekiz oldu. Tekrar kayda başladım arabada. Bu bir ilk galiba Aesthletic serisinde üst üste iki kere arabada başlatma. Burada premiz içinde buzlar. Kol antrenmanına gidiyoruz. iki bin dört yüz kalori alındı alınacak. iki bin iki yüz alındı bu koşudan kaynaklı anlattım sabahki olay. Hayat güzel hissettiriyor şu an. Umarım sizin hayatta güzeldir. Güzel değilse bile şu an inişi çıkışı olacağını kabullenip her inişin bir çıkışı vardır umarım. Her çıkışın bir inişi de o. Yine biz pozitif bakalım. Şimdi kol antrenmanına gidiyoruz Dasçim'e. Dandik dandik insanlar. Hayat güzel falan diyoruz. Bu benim mikrofonlu mikrofon şeyim. Şunun şurası A U X kısmı şeyde dünkü tripodda, dün antrenmanda tripod devrildi. A U X kısmında da mikrofonun alıcısı vardı. Şunu bitirdi, yani mahvetti. O yüzden bugün antrenmanda galiba ses kalitesiz olacak. Umarım çok yüksek sesli şarkı açmazlar ki konuşabilirim. Hemen yenisini sipariş ettim sizin için. Hemen güzel bir kaliteli içerik üretmeye devam edeceğiz. Yani kaliteden kalite düşemez asla. Kalite demişken de Instagram'da Reels attım arkadaşlar bugünkü koşuyla ilgili. Hemen gidip Tunahagam Instagram takip edebilirsiniz. Yine bu tarz orada da kaliteli içerikler ortaya koymaya çalışıyoruz. Instagram Tunahagam. Burada da abone değilseniz de abone olursanız destek vermiş olursunuz. Çok güzel yorumlar alıyorum. Hemen yorumlarınızı okuyayım hatta arkadaşlar. Size böyle bir bağ kurabilmek, arka, agam gibi görebilmek çok iyi. Gerçekten sevindiriyor beni öyle yorum atmanız bana. İyi ki keşke seni karşıma çıkarttı. Umarım çok iyi yerlere gelirsin yazmış. Miz Lyrics diye bir kullanıcı hesabı var. Kardeşim keşfetime düştüğün günden itibaren takip ediyorum. Keyifli, kısa, net videolar başlıyorlar. Mutlu ediyor beni yani. on üçüncü videoya kadar geldik. Öyle çok ekstrem bir destek almamıştım. Yine yüz elli abone geldi bu on üç seride. Yine mutluyum. Böyle yavaş yavaş bir de ekstra yorumlarda belirtiyorsunuz. Çok teşekkür ederim onun için. Şimdi Dasçim'e gidelim. dört hareketlik şey, iki biceps, iki triceps. Kol antrenmanımızı da atalım. Çünkü bugün karbı iyi aldık. Yani iki bin beş yüz kalori ilk defa. bin sekiz yüz bin dokuz yüzlerden sonra diyette üç buçuk ay sonra. E, koşuya gitti çoğu karp da <laughs> yine de depoları tekrar doldurduk. Gidelim bakalım bir pump'umuza, sonra formumuza bakalım. Çünkü iki gün high yaptık, fazla kalori aldık. Nasıl değişti?
Ya da koşudan sonra nasıl değişti? Yine elektrolitlerimi, bayağı elektrolit içtim. Koşu sırasında iki tane jel içtim. O elektrolitlerle beraber vücut nasıl tepki verdi, suyu attı mı, nasıl oldu, ne oldu, bitti. Bugün pozlarken göreceğiz. Ekstra bir heyecanlıyım poz için. Spor sonunda görüşürüz agalar. Agalar curl makinesiyle başlayacağız. üç set. Normalde triceps'e başlamıştım diğer antrenmanlarımda. İlk defa biceps'e başlıyorum. Farklılık olsun. Isındım. Güzel direnç bandıyla da ısındım gördünüz. Bunda da şimdi mesela on beşe takılı. Libre mi kilo mu bilmiyorum. Yine on beşte bir tık ısınacağım. Kaçsa artık şeyi dördüncü delik diyeyim. Yanlış algılamayın siz de. Sonra ana setime gireceğim. Mesela altı tekrar güzel ısınırdık. Sonra o reelslerde gördüğünüz şöyle diye gidiverir. Onu bende görmeyin. Paylaşırsınız sonra gelse. O yüzden düzgün ısınıp başlayabilirsiniz. Şimdi üç tane ana set yapacağız. Umarım sesim de güzel geliyordur. Mikrofon yok, kusura bakmayın. Hemen yarın gelecek Amazon Prime. Lütfen hızlı getir kanka ya. Giriyoruz ana sete. Yukarıda tuta sıkıp sıkabilirsiniz bisepsinizi. En iyi çalışma yöntemi. Abi biceps pumplanınca çoğu şeyden zevkli olmuyor mu ya? Bilmiyorum siz nasıl seviyor musunuz da. Bir ara sevmiyordum da son zamanlar seviyorum bayağı. Özellikle bir de yağsız olunca o oblik çıkıyor ya böyle popçuk diye. O zaman onu görünce güzel oluyor. Üçüncü sete gireceğiz. Çok güzel gidiyor hissiyat yani yorgun hissetmiyorum. Enerjiyi de içtim ama karbı da düzgün aldık. Beslenmeyi yani düzgün yaptık, doğru yaptığımı hissediyorum şimdi.
I will never bother you. I will never promise to. I will never follow you. I will never bother you. Never speak a word again. I will crawl away for good. I will move away from here. You won't be afraid of fear.
Agalar sonunda güzel, ışığı güzel olan bir yere geldik ki şey aynaya falan baktığımda biraz daha iyi hissediyorum. O taraflar karanlıktı. Şimdi şu var ikili. Geçen antrenman yapmıştım ama yine bunun bir küçüğüyle yapmıştım. Bu biraz daha büyük. O küçüğünü yine bulamadım. Bunda triceps yapacağız. üç set. Yine bir set ısındım ilk set. Çünkü yani kol gününde zaten küçücük kas grupları iyi ısınmamız gerekiyor.
Things have never been so swell. I have never felt so well.
You know you're right. You know you're right. I'm so warm and calm inside. I no longer have to hide.
Agalar, geçen pull günde yaptığım biceps hareketine geldik. Günün ikinci biceps hareketi ve son biceps hareketi. üç set yapacağız bunda. Kontrollü en yukarıda bicepsi sıkın yani. Ekstra sıkın, bir de çok hafif girin yani. Momentumdan kaçının. on beş kilo gireceğiz.
In my time, wearing a warning sign. Wait till the world is mine. Visions I vandalize, cold in my kingdom size. Fell for these ocean eyes. You should see me in a crowd. I'm gonna run this nothing down. Watch me make 'em bow. One by one by one, one by one by. You should see me in a crowd. Your silence is my favorite sound. Watch me make 'em bow. One by one by one, one by.
Agalar, bicepsi üç set yaptıktan sonra bunun da son hareket triceps üç set yapacağız. Hani Ramon Dino'nun ikinci, ikinci, ikinci diye bir videosu var ya, onun tarz. Son kez hem mental güçlendirme hem de seviyorum yani, güzel. Böyle dar tutuyorum. Böyle ittiriyorum aşağı. Kilo hafif geldi ikinciyi. Tek kol yapardım normalde. Diğer kol antrenmanlarından bilenler. Bugün ikisini de çift kol yapmış olduk. Bazen bazen de çıl değişiklik, bazen de çılgınlık. <sighs> Bu arada bisepsi iki set mi ne çektim galiba. Üçüncü set Reels için çektim. Görüntüleri görmezseniz iki set yaptı sanmayın. <sighs> Hadi. Sekizinci. Yedinci. Altıncı.
Sixth, fifth, fourth, third, second, second, second,
Beşinci. Dördüncü. Üçüncü. İkinci.
second, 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 third.
Na cara, bota na boca, bota na cara, bota onde quiser.
Agalar antrenman bitti, hemen pozlayacağız. Hem atletik hem estetik güzel bir vücut. Bundan başka atletik ve estetik bir vücut var mı bakalım, yorumlara yazın. Bu arada arkamdan geçen de salonun sahibiydi. Aesthletic serisinin vücudu, ana amacı.
Baby, ride me to the darkness of the night. Kill me softly like you want me euthanized. Oh yeah. I like rising sun, burning everything she touched. She don't even want your money, can buy you and someone else. She's addicted to the rush.
Antrenmanımız bitti. Kol antrenmanı çok zevkliydi. Zevkinden geçtim işte, bugün elektrolit falan almıştım ya sabah. Ondan kaynaklı belki bir su atımı, aynı zamanda koşudan kaynaklı bir su atımı. Hatlarım bayağı belliydi. Çok yani güzel hissettirdi kendimi öyle yağsız, o kadar yağsız görmek. Bu diyet nereye kadar gidecek bilmiyorum ama büyük ihtimal son bir iki haftası. Çünkü bugün iki bin dört yüz kalori aldım ve güzel hissettirdi yeniden yemek. Ama kendimi yağsız görmek de güzel hissettiriyor. Yarın tekrar gerçeğe dönüp bin dokuz yüz, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz de alacağım büyük ihtimalle. Aynen bin sekiz yüz kaloriye döneceğiz. Bu hafta toplam otuz altı kilometre koşmuşum. Ondan kaynaklı da mutluyum. Çünkü Ironman sürecinde bu diyet Ironman süreci biraz saçma yani benim diyete girmem. Ama kendimi yağsız görmek istediğim için bile YouTube'a içerik üretiyorum. Yani görüntü de gayet önemli. Kendim de önem veriyorum. Bir de Reels falan da paylaşmaya başladım. İnsanların dikkat çekmek açısından güzel yani yağsız olmak. Bir de mesela seksen iki kiloydum ilk başladığımda, koşarken şu an altmış dokuz kiloyum sabah aç karnına. Bak on üç kilo fazlam varmışmış yani. Ve şu an koşarken bayağı hafif hissediyorum. O da aslında yarışma için de iyi, Ironman yarışması için. Daha yarışmaya iki ay var. Hatta daha fazla. iki Kasım, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. üç ay var yarışmaya, doksan gün. Daha halen daha bilet almadım. Bilet dört yüz altmış euro. Ee, ve benim şu an maddi durumum biraz ona elverişli değil. Çünkü burada Viyana'da bayağı giderim var. Göreceğiz bakalım, hayırlısı. Şey olmasa bile, yani yarışmaya katılamasam bile en azından yarışmaya katılacakmış gibi hazırlanıyorum şu an. Koşu artı fitness. Bir de haftaya işte bugün koştuğum Vadim abi Avusturya milli takım yüzücüsü. Onunla beraber yüzme antrenmanlarına da tekrar başlıyorum. O ekstra şeyleri, teknikleri gösterecek. Yani yarışmaya hazırlanıyormuş gibi devam ediyorum şu an o mental. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim aga. Diğer videolarda görüşürüz. Beğendiysen like atmayı unutma. Zaten buraya kadar izlediysen beğen, abone ol. Abone değilsen teşekkür ederim. Bye bye.